Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula'nın ofisini buldum arkadaşlar. Hiç inanmayacaksınız. Bu ofis arkadaşlar İstanbul'da ve Şişli merkezinde arkadaşlar. Şişli merkezinde. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Abone like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yakında buraya gitmeyi düşünüyorum. Ofise arkadaşlar ziyaret etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yakında videosu gelecek. Ama arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha mı istiyorsanız abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu başka kanal arkadaşlar. Zula ofisine gittik, gizlice girdik. Oyun harfledik. Arkadaşlar bu videosu bu arkadaşlar. Gerçeğini Google Maps'tan izleteceğim. Google Harita var ya, Google haritalar. Oradan bakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın nerede hakikaten. Merkezi bir yerde mi? Şu arkası galiba otolanması lazım arkadaşlar. Bakalım şimdi video izliyoruz. Başlayalım arkadaşlar.
Bugün Apollo ile birlikte Zula ofisini basacağız birader.
Ses kesmeye geldik diyorsun.
Kardeş orada beni M16 ile çok deli indirdin. Ben ne dedim sana, Zula ofisini basarım demedim mi kardeş?
Hadi göreyim seni. Hadi.
Kanka bak bak bak, çok deli bir olayım var.
Hadi göreyim seni. Hadi bas.
Tamam mı? Çok gizli bir sızma harekatı yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Benim içeride çok deli planlarım var. Birazdan arkadaşlar da görecek.
Planlarına keşke beni de dahil etseydin de bana da sürpriz olmasaydı.
Kardeş o silahları, altınları hesaba yükleyeceğiz, tamam mı?
Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım kanka. Bak oğlum, o M16 ile beni vurmayacaktın.
Hadi.
Ben ne dedim kardeş, basacağım demedim mi?
Baskın basanındır
Evet burası zor buldum ya. Kimse map harita bile vermemiş ya. Neresi burası diye kimse. Burayı araştırdım arkadaşlar. Burayı bulamadım. Ama arkadaşlar buldum arkadaşlar. Hiç inanmayacaksınız. Burayı buldum ben.
diyorum.
Ama çaktırma şu an. Gizli bir operasyon yürüteceğiz. Hadi bakalım.
Şu arkadaki yere bakın arkadaşlar. Arkadaki otelde. Şuradaki ön kısmıya bakın bak. Şurada ama bana Plaza diyor. Ekome diyor arkadaşlar. İyi ki bir yerden buldum arkadaşlar. Şu Ekome diye yazın arkadaşlar çıkıyor. Hem de burada kat 6 diyor arkadaşlar. Bakın. Ama en üst kat olması lazım arkadaşlar. Kat 6 diyor. Bu arkadaşlar yangın merdivenden geldi arkadaşlar. Buraya gizlice girmişler. Acaba biz de öyle yapsak mı acaba? Ama yanında bir olması lazım arkadaşlar. Tek gitmeyeyim yani. Yanında bir olacak. Yakında güzel videosu geldi arkadaşlar. Yakında güzel videosu geliyor. Yakında arkadaşlar. Bir 2000 olsak vallahi çok iyi ya. Videomu lütfen paylaşın arkadaşlar. 2000 olmamıza az kaldı.
Selamün
Ve burası girişi arkadaşlar. Biz buradan gireceğiz. İnşallah benim videosu gelir arkadaşlar. Yakında gitmeyi düşünüyorum buraya. Gitmek istiyorum yazıyorsanız arkadaşlar, gideyim mi gitmeyeyim mi diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına yazabilirsiniz.
aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Kardeş burada Zula ofisi burasıymış.
Selamünaleyküm.
Zula ofisi burası.
Ne
Üçüncüsü böyle arkadaşlar. Aynı bak oyunu bu da yapıyorlar.
Oyun yapmaya burası arkadaşlar. Bize şey geliyor ya, hediye falan geliyor arkadaşlar. Bunlar haritada bu da yapıyor herhalde. Yapım yeri burası arkadaşlar. Yapım şirketi burası olması lazım. Bak böyle bir reklam var. Böyle bir reklamı çok istiyorum valla bakın. Oyunu burada nasıl tasarlıyorlar. Arkadaşlar burası oyun tasarlama yeri olması lazım arkadaşlar. Tasarım merkezi falan herhalde. Herkes bak çalışıyor arkadaşlar. Bak burada oyun tasarlıyorlar. <clears throat> Bak bir de şey. Aa, bir de map yapıyor.
Burası da yayın odamız. Böyle hediyeleri dağıttığımız, herkesi eğlendirdiğimiz yer. Orayı da
Evet şimdi video böyle arkadaşlar. Devamı istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu devamı gelecek arkadaşlar. Bunun devamı gelecek. Devamı istiyorsanız lütfen abone olmayın arkadaşlar. Abone like atarsanız çok sevinirim bak. Emek veriyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın bak. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videonun devamı gelir. Devamı için 20 like istiyorum. 30 like istiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere, bay bay.